Vallahi gençleştim. Yemin ediyorum yüzüme kan geldi lan. Valerien Ismael'le dayı oğlu iken Şenol Hocam'la Kenan İmirzalıoğlu oldum la. Vazelin İsmail'le son 6 maçta 6 gol atmışım. Şenol Hocam'la ilk maçta 5 gol attım la. Ulan keşke ben de senin gibi küçük şeylerden mutlu olabilseydim teyzemin evladı. Ben her maç 5 gol atıyorum oğlum. Hatta 4 gol atınca kendimi kötü oynamış hissediyorum. Atıyor efendim, durduramıyoruz. Attıkça atıyor. Kafaya takmış. Bu sene ligi sikecek. La oğlum olay zaten bu. Başlarda sürekli atıyor, ligi sikecek sanıyorsun. Sonra bir bakmışsın seni sikiyor. He, hiç umurumda değil, hiç umurumda değil. Benim dağ gibi Weghorst'um var ya. Artık her maç 5 gol atarım ben. Şuraya bak, millet ne güzel 5 atıyor lan. Ben 2'den fazla atsam kıyamet kopar herhalde. 35 şuta 2 gol nedir ya? Maçtaki gol beklentisi istatistiğim 3.71, attığım gol 2. Beklenti benden daha çok gol atmış. Amına koyayım böyle işi. İyi tarafından bak teyzemin evladı. En azından gol sayısında benim Valencia'yı geçmişsin. Adam gol kaçırmaktan Slimani'nin vücut bulmuş haline dönmüş. Hala atar gider yapıyor ya. Haftaya Beşiktaş sana bir güzel koysun da sana ayrılan sürenin sonuna gelelim artık. Tabii koyacağım oğlum. Hem de çok fena koyacağım. Barış için koyacağım. Kardeşlik için koyacağım. Sevip de kavuşamayanlar için koyacağım. Senin iyiliğin için sana koyacağım teyzemin evladı. Ulan böyle deyince de kulağa bir hoş geldi he. Niye? Ne saçmalıyorum ben ya? Ne saçma? Yok yok öyle bir şey. Yok, saçmalamayın. Okan hocama gayet güveniyorum ben. Tamam. Okan hocam şampiyon yapacak beni. Kapatalım bu konuyu. Aynen öyle kardeşim benim. Gelme bunların oyununa ya. O zaman hep beraber söyleyelim mi? Şampiyon Fener, en büyük Fener. Alkışlayın ulan godikler. Tarih tekerrür edecek. Beşiktaş tineri çekecek. Fener'i...